Kankalar hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün baba Juicy Fruits'teyiz. Umarım güzel bir kazanç gerçekleştirir. Şansımız bol olsun. Abi dört bin beş yüz küsürde bir kasamız var. Şöyle yüzden birazcık çevirelim. Düşelim baba direkt. Direkt abi oyunun üstüne giderek üç bin yedi yüz elli yapıştırıyoruz. Umarım bol scatter'lı, bol ödemeli bir oyun olur. Hadi bakalım. Bol şansımız olsun. Scatter'lar bol bol olsun. Boş geçmiyorsun bak. Bir müdahale güzel. İndiriyorsun bir tane daha scatter. Abi boşa gitme. Ya sen ciddi olamazsın oğlum ya. Güzel. Artı iki. üç olsa daha güzel olurdu. iki tane scatter'a ihtiyacımız var. Güzel. Çok güzel. Artı üç canımsın. Öde şimdi. Ya da üç tane daha scatter indirir misin bana? Baba bu ödeme ne? Bu ödeme ne? Şöyle adam gibi ya. Adam gibi taşaklı bir şeyler öde bize. Bunlar yetmez bize bak. Bu ödemeler bize yetmez. Son spin'e iki tane scatter indirir mi? Hiç zannetmem ya. Hiç zannetmem. Ananı sikeyim. Bir gelse şuraya scatter. Şuraya bir scatter gelse. Bak neler oluyordu abi. Bak neler oluyordu. Bir de düşünsen abi. Artı üç veriyor. Off diyorum ya. Harbi off diyorum abi. üç ile girdik gene. dört bini vurdum. dört bini vurdum abi. Bu sefer bol bol indir oğlum. Bol bol. Korkma. Fazla acıtmayacağız. Güzelsin. Artı üç olur. Artı iki de olur. İndirmeye devam ediyorsun. Boşa gitme işte be oğlum ya. Yok abi. Yok. Fena sikti. Harbi fena sikti. Son spin'e iki tane scatter. O da gelmedi baba. Yaptığın cidden ayıp senin ya. Senin yaptığın cidden ayıp oğlum. Baba şöyle düşeceğim. sekiz yüz vuracağım ya direkt. yedi yüz elliyi vurdum. dört ile girdik. Hadi bakalım. Bugün şansımız tutmuyor abi. Bugün şansımız tutmuyor. İndiriyorsun bir tane daha. Çok güzel. Artı üç mü? Canımsın. Ama işte bunu dört bin iken dört bin vurduğumda yapsana ya. Güzel. Bir tane daha ödüyorsun. Veriyorsun scatter. Çok güzel. Artı bir olur. İndirir mi üç tane scatter? Abi çok ucuz. Çok düşük miktardan girdik ya. Çok düşük miktardan girdik abi. Ödediği paraya bak. Ödediği paraya bak abi.
Bak. dört tane, üç tane spin var. Bir tane scatter atar mı? Ya girsek de sevinemem abi. Girsek de sevinemem. Onda da zaten kar bile ödemiyor ya. Yazık. Yazık. Cidden yazık ya. Şu ödemeye bak. Harbi rezilsin oğlum. Abi ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım o zaman. Ko- bonus kovalayalım. Ya da güzel bir ödeme verirse süper olur. Onda da harbi senin yapacağın oyunu sikeyim pragmatik. Harbi senin yapacağın oyunu sikeyim ya. Yaptığı işe bak. Kankalar sağlık olsun, bugün olmadı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz kankalar. Hoşça kalın.